Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle makyaj yapacağız. Gördüğünüz gibi burası çok sıcak. Yarına büyük ihtimalle yani havuza falan gideriz ya da burada havuz kurarız. Çünkü çok büyük havuzumuz var. Evet, şimdi ilk önce makyaja başlayalım. Bazımızı koyalım. Şöyle, ay, şöyle koyalım. Bir dakika, şuradan bir şey çıktı arkadaşlar. Neyse. Şöyle koyalım. Evet. Şimdi onu yayalım. Evet arkadaşlar, bazımızı dağıttık. Evet arkadaşlar, ben kendime fondöten koymayacağım. Şöyle bir fondöten koyacağım. Yani göz kapatıcısı. Sonrasında arkadaşlar onu böyle bir fırçayla dağıtacağız ve sonra da yayacağız. Evet arkadaşlar, dağıttık. Şimdi de onu süngerimle geçeceğim. Evet, yaptım. Şimdi arkadaşlar kendime pudra koyacağım. Evet arkadaşlar, sildim. Şimdi arkadaşlar kendime şu fardan koyacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi farımızı koyalım. Evet arkadaşlar, farımı da koydum. Evet arkadaşlar, farımı uyguladım. Fakat ben daha göz pınarlarıma şundan koymadım. Hemen dökeyim. Şöyle açıyorum. Ve içinden şöyle alıyorum ve göz pınarlarıma gezdiriyorum. Şöyle. Şimdi öbürsüne. Hazır. Evet arkadaşlar, şimdi kendime maskara koyacağım. Kaç tane maskara almışım? Şöyle göstereyim. Bir dakika, buralarda maskara daha olacaktı. Şöyle. Ve daha bir tane maskara olsun. Evet, şunlar. Arkadaşlar bunun içi boş, bunun içinde var. Ben bunları bunun altına koyuyorum. Bunu da üstüne koyuyorum arkadaşlar. Sonra bundan altını geçiyorum. Bunların da ikisinden arkadaşlar üstüne geçelim. Hadi bakalım yapalım. Böyle. Evet arkadaşlar, maskaralarımı da koydum. Şimdi arkadaşlar kendime kontür koyacağım. Ve hala bana kamera almadılar. Neyse, kontürümüzü alalım. Şöyle. Dudaklarımızı büzüştürüp koyuyorum. Ay, yer çıktı. Gerçekten bu kadar güzel ki hava ama yer çıktı. Evet. Buraya koydum arkadaşlar. Şimdi buraya koyacağım.
Ama ben gördüğüm telefon çok genç, saat 12'ydi.
Bir dakika arkadaşlar. Şapkam gidiyordu az kalsın ya.
Alayım telefonla gireyim buraya.
Evet arkadaşlar, kendime şimdi anlık koyacağım. Bir dakika. Böyle bir dağıtayım. Arkadaşlar birazcık fondöten süngerimle şöyle dağıtıyorum. Evet, aldı. Evet arkadaşlar, şimdi kendime anlık koyacağım. Şöyle fırçamla alıyorum anlığımı. Şöyle bakın. Alıyorum ve siliyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu anlıktan koydum. Şimdi şu anlıktan koyacağım. Şöyle alalım. Ve de koyalım. Evet, bu tarafa koydum. Birazcık oraya çok fazla kaçmış galiba. Şimdi arkadaşlar bu tarafı birazcık fondöten fırçamla almayı düşünüyorum. Şunu kapatalım. Buldum arkadaşlar ve şimdi ben bundan birazcık şuraları dağıtmayı düşünüyorum. Evet. Böyle oldu. Evet arkadaşlar, şimdi kendime highlighter koyacağım. Şöyle alıyorum. Böyle. Ve de şöyle yapıp koyuyorum. Bir dakika. Şöyle koydum. Bir dakika, daha fazla koyacağım. Evet, burasını koydum arkadaşlar. Şimdi bu tarafa koyacağım. Evet arkadaşlar, koydum. Şimdi arkadaşlar daha çok fazla koymuşum yine. O yüzden de şöyle süngerimle yine dağıtıyorum. Ve arkadaşlar şimdi artık neye geçiyoruz? Tabii ki de arkadaşlar, bir dakika, ben burnuma koymadım yani. Evet. Burnum şu anda şıladı. <laughs> Kendime bayılıyorum arkadaşlar. Şimdi kendime arkadaşlar sırada ruj var. Yani son olan kendime ruj koyacağım. Arkadaşlar şunla şunda bir fark arıyorum. Bakalım hangisi daha çok var. Hangisi daha çok uyar ya? Yorumlara yazın lütfen. Bence bu ışıldığa bu yakışır arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Ben şöyle bir deneyeyim birazcık. Şöyle. Ay.
Aynen bu. Şöyle güzelce koyuyorum. Ay saçıma. <gasps> Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bir dakika. Bir dakika şöyle elimle birazcık geçeceğim. Evet. Tam bir zombiye dönüştüm bence. Şöyle kayarım. Bu ne be? <laughs> Bu ne be? Arkadaşlar ben değiştirdim kararımı. Şununla koyacağım. Bu kuru için. Bakın kuru. Hiçbir şey olmuyor. Bunu koyacağım. Çünkü bu daha güzel bence. Evet arkadaşlar, bu rujumuzu da koyduk. Birazcık daha koyalım. Şöyle. İşte rujumuzu da koyduk. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bunu kızlara söylüyorum. <laughs> Erkeklere söylemiyorum. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bana hangi ruj yakıştı? Şunu da unutmayın. Hangi ruj yakıştı? Onu söylemeyi de unutmayın arkadaşlar. Makyajım da işte böyle oldu. Gerçekten hava çok sıcak. Gerçekten burası çok sıcak. Orada nasıl arkadaşlar havalar, durumlar? Lütfen bana açıklama kısmında da yazmayı unutmayın. Evet. Hazırım. Bence çok güzel oldu makyajım. Ve TikTok zamanı olacak bence. <laughs> Ve arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'ım yani şuraya aşağı bir yere koyarım. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Sizi öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Sizi yine öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Bay bay.